Otizmli bireyler, öğrenme güçlüğü çeken çocuklar ve aileleri için düzenlenecek olan konferans beş Kasım iki bin yirmi iki Cumartesi günü saat on bir otuzda Latymer School'da gerçekleşecek. Moonchild Education tarafından ücretsiz düzenlenen bu etkinliğe katılmak için Moonchild Eğitim Merkezi'ne ulaşmanız yeterli. Akademisyen Doktor Döndü Derya Durmaz etkinlikte yer alacak konuşmacılar hakkında bilgiler verdi.
Moonchild Education kurucusu akademisyen Doktor Döndü Derya Durmaz'la birlikteyiz efendim. Kurum olarak özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklar için yapmış oldukları çalışmalardan bahsedecek bugün bizlere. Ama öncesinde beş Kasım'da gerçekleşecek olan konferanstan bahsetmek istiyorsunuz. Çünkü özellikle özel eğitime ihtiyaç duyan bireylerin, ailelerin gelip katılması çok önemli bu noktada. Çünkü katılımcılar çok değerli, değil mi? Hocam sizden detayları alalım.
Öncelikle herkese merhaba diyorum. beş Kasım'daki konferansımızda katılımcılardan hemen bir bahsedeyim. Sizin de söylediğiniz gibi beş Kasım Cumartesi günü on bir buçukta başlayacak, üç buçuğa kadar gidecek olan bir konferans. Birçok Kuzey Londralı ailenin bildiği gibi Latymer School'da, Gramer Okulu'nda olacak. Onların Great Hall'unda, büyük salonlarında olacak. Biz zaten genelde konferanslarımızı, seminerlerimizi orada düzenliyoruz. Katılımcılarımız Profesör Doktor Binyamin Birkan, Brunel Üniversitesi'nde kendisi özel eğitim alanında öğretim görevlisi. Aynı zamanda Türkiye'nin ilk uluslararası davranış analistidir kendisi ve kendi adına açtığı okulu A B A, Binyamin Birkan Okulu'nun kurucusudur. Daha öncesinde de Tohum Otizm Vakfı'nın Türkiye'de çok etkin bir şekilde faaliyet gösteren kurucu direktörlerindendir. Amerika ile çalışmaları bu alanda, özel eğitim alanında, özellikle otizmli çocuklar alanında yoğun bir şekilde devam etmektedir. Kendisi sadece Türkiye'de, Amerika'da değil, dünyanın birçok yerinde tanınan, bilinen bir profesör. Kendisi bize özel eğitime gereksinim duyan çocukları ve bu çocuklara yaklaşımları anlatacak. Tabii ki sunusunda kendisinin getireceği e, örnek videolar olacak. İkinci konuşmacı benim. Beni de zaten Londra Aktüel seyircileri tanıyorlar. Programlarınızda biliyorsunuz. Akademisyenim. Eğitim alanında doktoramı yaptım. Eğitimin birçok alanında psikoloji, eğitim, psikoloji, eğitim, çocuk psikolojisi, özel eğitim, duyu bütünleme, floor time dediğimiz birçok alanda çalışmalarım ve aynı zamanda aldığım sertifikalarım var. Ve e, yine hepinizin bildiği gibi yirmi bir yıldır Londra'da eğitim alanında aktif olarak çalışıyorum.
Doktoram da çocuklarla ilgili aslında eğitim politikalarıyla ilgiliydi. Doktoradan önce master'ım da İngiliz ve Türk okul öncesi eğitim sistemini karşılaştırmakta. Orada da yine spesifik olarak yoğunlaştığım konu A D H D'li çocuklardı. A D H D'li çocuklar aktivite bozukluğu ve hiperaktivitesi olan çocuklar için söyleniyor. Yine diğer bir katılımcımız Gülsüm Hanım, özel eğitim uzmanı Gülsüm Sanır Özcan. Bizim kurumumuzun aslında çok etkin çalışan özel eğitim uzmanlarından bir tanesi kendisi. Özellikle A B A ve oyun terapisi konusunda yaptığı çalışmalarıyla özel eğitim alanında bizimle çalışan özel eğitim uzmanımız kendisi. Yine konuşmacılarımızdan aslında konuşma değil de workshop sunanlardan bir tanesi de Can Yıldız Bey olacak. Kendisi Tolkido'nun kurucusu ve yazılımcısı. Bu da çok aslında enteresan bir çalışma olacak. Ailelerimizin gerçekten gelip katılmalarını ve çalışmaları görmelerini, konuşmacıları dinlemelerini tavsiye ederim. Fakat hemen şunu da eklemek istiyorum. İki bölümde oluşacak. Sabahleyin saat işte on bir buçuktan on iki buçuğa kadar workshoplar olacak. Üç tane workshopumuz olacak. Bir tanesi aileler çocukların eğitimlerine nasıl katkıda bulunabilirler? Bir tanesi Tolkido'nun kullanımı Can Bey sunacak. Birincisini Gülsüm Hanım sunacak. Ailelerle ilgili olan bölüm. İkincisi ise, üçüncüsü ise pardon, duyu bütünlemede ben sunacağım. Aile evde duyu bütünlemeyi nasıl uygulayabilir? Ki bu sadece özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklar için değil, duyu bütünleme hepimiz için gerekli aslında. Normal çocuklara da evde uygulanması gereken bazı teknikler var. İkinci bölüm ise öğleden sonra başlayacak, on iki buçuktan sonra başlayacak olan bölümde ise konuşmacı olarak Gülsüm Hanım var, ben varım, Bünyamin hocamız var ve çok faydalı olacağına kesinlikle inanıyorum.
Derya Hanım, peki bu konferans tamamen ücretsiz mi olacak?
Evet, tamamıyla ücretsiz olacak ama davetiye olacak. Davetiye de şundan kaynaklı davetiye gerekiyor aslında. Katılımcıların hepsinin isminin ve telefonunun bizde olması gerekiyor. Çünkü düzenlediğimiz okulda güvenlik nedeniyle katılımcılarımızın davetlilerimiz olduğunu belirttik. Eğer ailelerimiz bizi ararlarsa ve davetiyelerini kendilerine gönderebiliriz veya sadece isimlerini, telefonlarını alarak katılmaları için elimizden geleni yaparız. Onun dışında sadece çıkıp gelecekler.
Harika. O zaman buradan hemen tekrar duyurusunu yapalım. beş Kasım'daki bu konferansa katılmak için efendim Moonchild Education eğitim merkezine ulaşabilirsiniz. Davetiyenizi alabilirsiniz. Şimdi onun dışında özel eğitime ihtiyaç duyan çocukları konuşacağız. Kurum olarak verdiğiniz eğitimleri konuşacağız. Bu arada e, doktoranızda da Türk ve İngiliz eğitim sistemini karşılaştırdınız galiba sanırım, değil mi?
Master'ımda karşılaştım.
Master'ınızda mı?
Leeds Üniversitesi'nde master'ımda Türk ve İngiliz e, okul öncesi eğitim sistemini karşılaştırdım. Çok da enteresan da aslında. Tabii hani ben master'ımı yapalı neredeyse yirmi yıl oldu. yirmi yılın içerisinde özellikle Türkiye'de eğitim sistemi, burada da eğitim sistemi çok değişti. Ama yine temel özüyle belirli aslında özellikleriyle hani en azından biliyorum. İki farklı ülkenin eğitimini aldım. Zaten e, diplomalarımın işte bir kısmı Türkçe, bir kısmı İngilizce. Bugünlerde yeni bir aslında enteresan bir yolda denemeye başladım. Türkçe aldıklarımı bir de İngilizcesini almaya başladım.
Son günlerde aldığım bir kurs mesela Floor Time, onun Türkçesini almıştım. Şimdi İngilizcesini almaya aldım daha doğrusu bitirdim geçen hafta. Çok enteresan oluyor iki farklı kültürün eğitime yaklaşımını görmek açıkçası. Özellikle hani okul öncesi eğitime yaklaşımını, özel eğitime yaklaşımını gördüğüm zaman, aa diyorum evet bu ülkede böyle, bu ülkede böyle. Bu aynı zamanda bende de farklı bir sentez oluşturuyor. Yani iki farklı ülkenin eğitim sistemini biliyorum ve e, şunu da biliyorum, hani burada yaşayan Türk çocuklarını düşünün. Bizim genel olarak hani genel çalıştığımız çocuklar, tabii yabancı çocuklarımız da var ama genel olarak merkezimizde devam eden çocuklar Türkçe konuşan toplumun çocukları. Ve ben orada otomatik olarak hani Türk kültürünün de gereğini, çünkü çocuk yetiştirirken Türk kültürünün bir hani daha doğrusu içinde yaşadığı kültürün bir önemi vardır. O kültürü de mutlaka içine katıyorum. Yani ailenin benden beklentilerini biliyorum. Ee, çocukla nasıl çalışmam gerektiğini biliyorum. Ama bunun yanında içinde yaşadığım ülkenin de eğitim politikalarını, özel eğitim konusundaki, special education needs konusundaki politikalarını biliyorum. Her ikisini birlikte harmanlayarak kullanıyorum.
Harika, çok güzel. Şimdi hemen özel eğitimle devam edelim hocam isterseniz. Hı hı. Özellikle kurum olarak siz özel eğitime ihtiyaç duyan bireyler için çalışmalarınızı nasıl yürütüyorsunuz? Güne nasıl, nasıl başlıyorsunuz aslında onu sorayım.
Aa, evet. Biz aslında önce çocuklar olarak başlayalım. Aile bizi aradığında özel eğitim ihtiyaç duyan bir çocuğun olduğunu öğrendiğimizde bir ön bilgi alıyoruz. Sonra kendilerini bir ön görüşmeye çağırıyoruz. Çocukla aileyle tanışıyoruz. Var olan varsa resmi raporlarını istiyoruz ve bu resmi raporlarla beraber bizim de gözlemlediğimize göre bir çalışma planı oluşturuyoruz. Fakat bu çalışma planı hemen, hemen bir çocuğu ilk gördüğünüzde onu tamamıyla anlamanız mümkün değil. Bu çalışma planını sürekli revize ediyoruz, sürekli değiştiriyoruz, bakıyoruz çocuktaki gelişimlere, değişimlere bakıyoruz, onun ihtiyaçlarına göre bakıyoruz ve çocuğun ihtiyaçlarına göre değişik terapiler uyguluyoruz. Mesela bizim merkezde zaten çocukla çalışıyorsanız terapinin özünde oyun olmak zorunda. Oyunun olmadığı hiçbir terapi çocuklarda işe yaramaz. Ben kendi alanlarımdan bahsedeyim. Mesela benim alanlarım floor time. Floor time çok enteresan derecede duyu bütünlemeyi tamamlayan bir aslında terapi türü. Duyu bütünlemede çocukların daha çok duyularına yönelik çalışırken floor time'da daha çok çocukla iletişim. Her ikisinde de iletişim var ama çocuğun duygularına yönelik çalışıyorsunuz. Her ikisinde de tabii ki çocuk merkezli olmak zorunda. Hani çocuğu merkeze almadığınız sürece çocukla ilgili çalışmalarda bir yol kat edemezsiniz. Aynı şekilde diğer terapist arkadaşlarım, gerek oyun terapisi uygulayanlar, gerek A B A terapisi uygulayan arkadaşlarımda da merkezimizde çocuk var. Ve merkezimizdeki çocuğa göre hazırlamamız gerekiyor her programımızı. Aileyi işin içine mutlaka katmamız gerekiyor. Aileyi katmak içinse biz ne yapıyoruz? Çok enteresan bir program kullanıyoruz. Bir online programımız var. Çalışmalarımızı küçük videolar halinde her gün yüklüyoruz ve bu aileye link olarak gidiyor.
Yapılan çalışmaları bizzat görebiliyor yani.
Aile, aileler bizzat bunu görebiliyorlar ve biz o aslında videoları yüklerken bir amaç peşindeyiz. Bir amacımız var. Amacımız da şu. Diyoruz ki bugün bu çalışmayı yaptık. Lütfen bunu evde siz de devam ettirin. Veya çocukta bir yanlış davranış gözlemlediysek ve biz ona yönelik çalışıyorsak aileye diyoruz ki biz bu davranışı değiştirmek istiyoruz ve değiştirmek için bunu yapacağız. Sizin de bizimle aynı şekilde çalışmanızı istiyoruz. Çocuktaki gelişim ve değişimleri kendileri de videolarda görüyorlar. Çünkü kendilerinin elinde bir data oluşuyor. Hani çocuk bize ilk başladığındaki ile sonra ilerleyen haftalardaki davranışlar arasındaki farkı aileler kendileri de görüyorlar. Aileler çok daha güzel bir şey yapmaya başladılar. Kendileri de video atıyorlar bize. Yani bizim çalışmalarımızda kendilerine ettiğimiz, yani verdiğimiz tavsiyelere bağlı olarak küçük küçük videolar atıyorlar ve biz bu videoları değerlendiriyoruz. Diyoruz evet burada harikasınız, burada bunu yapın, burada bunu yapın. Aileyle iletişim bizim aslında temel noktamız. Çünkü özel eğitime ihtiyaç duyan bir çocuğu hangi merkeze götürürseniz götürün maksimum dört tane seans aldırabilirsiniz ki bu imkansız. Biz de maksimum günlük iki tane seans almayı tavsiye ediyoruz çocuklarımıza. Ama o çocukların evde en az iki üç tane yirmişer dakikalık aile etkileşimi, ailenin floor time dediğimiz oyun terapisini alması gerekiyor. Bu yüzden ailelere de hani bir, bir nevi danışmanlık yapıyor bizim programlarımız. Onlar çocuklarıyla nasıl oynayabilirler, nasıl etkileşim halinde olabilirler ve aileler belli bir süre sonra bize diyorlar ki ya hocam çocuk bizimle oynamıyordu, bizimle oynamaya başladı. Artık bizim oyunlarımıza katılmaya başladı. Artık oturup masada yemek yemeye başladı. Çünkü bizim amacımız o çocuğun iletişim kanallarını açmak. Özellikle otizmli bireylerde yapılması gereken en önemli şey çocuğu sosyalleştirmek. Kurumdaki çalışmalarımızda da önce bireysel alıyoruz çocuğu. One to one dediğimiz işte bir terapist bir çocuk. Belirli bir süre sonra aileyle konuşuyoruz. Zaten bunun için de çok uygunlaştırılmış paketler hazırladık. Çok yani bunu zaten e, konferansımızın olduğu gün ailelerimizle paylaşacağız. O paketlerimizde de mesela çocuklarımızın sosyalleşmesi için gruplar düzenledik. Çocuklar sosyalleşmesi gereken varlıklar. Özellikle otizmli çocuklarımızın kesinlikle sosyalleşmesi gerekiyor. Birebir çalışmadan onu iki çocuk bir terapiste kaydırıyoruz. Sonra üç çocuk bir terapiste kaydırıyoruz. Sonra dört çocuk iki terapist. Sonra biraz daha grubu genişletiyoruz. Yetişkinleri değiştiriyoruz. Çünkü otizmi olan çocuklarımız bir yetişkine, güvendiği bir yetişkine bağlanır. Bir iki ağlar ama belli bir süre sonra bağlanır. Bizim hedefimiz sadece belirli yetişkinlere alışmalarını sağlamak değil. Bizim hedefimiz o çocukların kreşlere gittiklerinde, okula başladıklarında başka çocuklara da alışmaları, o rutinlere uyabilmeleri, öğretmenlerinin kendilerine istedikleri yönergeleri uygulayabilmeleri, belirli davranışları gösterebilmeleri için çalışıyoruz. Yoksa sadece çocuklarımızın göz kontağını artırmak, onlara belirli mekanik şeyleri yaptırmak değil. Bizim amacımız onların sosyalleşmeleri ve içinde yaşadıkları çevreye uyum sağlayabilmeleri.
Çok güzel. Şimdi biraz önce sohbet esnasında güne nasıl başladıklarından bahsetmiştiniz. Özellikle yeni teknikler uyguluyoruz demiştiniz, değil mi?
Onu ben e, size dershane bölümümüzle ilgili olarak anlattım. Dershane bölümümüze de özel eğitimi biraz soktum ben. Biliyorsunuz Mustafa Bey yönetiyor dershane bölümümüzü. Ben özellikle küçük gruplarda, ilkokul bölümünün biraz daha alt gruplarında öğrencilerimle tanışıyorum ve özel eğitime ihtiyacı olmasa bile eğitimin değiştirilmesi gereken çocuklarım oluyor. Eğitimi onlara göre ayarlamam gereken çocuklar oluyor. E, nedir klasik eğitim bizim dershanemizde? Masada oturup yazı tahtasında yazı yazan, ders anlatan öğretmeni dinlemek. Ama ben özellikle bir, iki, üçüncü hatta bazı dördüncü sınıflarımda bunu birazcık modifiye ettim, biraz değiştirdim. Nasıl değiştirdim? Çocuklarla önce güne aktif başlıyoruz. Biraz duyu bütünleme mesela. Bir beş on dakika duyu bütünleme, bir beş on dakika denge hareketleri, bir beş on dakika zıplamalar, atlamalar, topun üzerinde atlamalar veya değişik şekilde çalışmalarla başlıyoruz. Sonra bir yarım saat ders, sonra haydi bakalım yine ben giriyorum sınıfa, biliyorsunuz ben dersleri anlatmıyorum ama öğretmenlerim de biliyorlar. Evet hadi bakalım hareket zamanı dediğimde bayılıyorlar. Çok da severek yapıyorlar. Bunu İnanılmaz derecede keyifli oluyor.
Modlarını değiştiriyorsunuz yani.
Yani hani benim için de çok keyifli oluyor. Onlarla beraber işte bir denge tahtasının üzerinde gözlerimi kapatıp böyle yürümeler, işte topların üzerinde atlamalar. E, bütün bunlar onların motivasyonunu artırıyor. Zaten duyu bütünlemedeki temel öğreti de budur. Çocuklara biraz hareket vererek onların algılarını açıp öğrenmesini sağlamak. O yüzden biraz klasik yöntemlerden çıkmamız gerekiyor ilkokulundaki çocuklarda. Çünkü ben kendim bile biliyorum, on beş dakika dayanabiliyorum bir derse birini dinlerken. Belli bir süre sonra dikkatim kayboluyor. Onun için onların sürekli etkin dikkatini açıkta tutmak gerekiyor. Onları sürekli canlı tutmak gerekiyor. Böyle bir teknik uyguluyoruz. O yüzden aslında İlkokula giden çocuğu varsa, öğrenmesi gecikmiş olan çocuğunuz varsa diyorum ailelerimize, mutlaka bizimle görüşün. Çünkü ilkokul üçüncü, dördüncü sınıfa gelmiş hala okuma yazması oturmamış öğrenciler görüyorum. O zaman onlar için daha böyle güzel, etkin, işe yarayan bir program hazırlıyoruz. Ee, ve devam ediyoruz. <laughs>
Çok güzel. Biz de sizi takip ediyoruz efendim. Şimdi özellikle yapmış olduğunuz bu bilgilendirici konuşmalar, işte e, konferans ya da özel eğitim e, alanınız, tüm bunları değerlendirdiğimizde her zaman tabii söylüyoruz, özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklar için eğitim çok önemli. E, bu noktada sizin son olarak özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklar için eğitimin öneminden, sürekli olmasının öneminden bahsedersek ne söyleriz?
Harika bir soru sordunuz. Geçen gün Gülsüm Hanım'ın bir hocasıyla işte e, iletişimini dinledim. E, kendisi Türkiye'de çalışan otizmle ilgili okulun e, sahibi. on iki yıldır merkeze devam eden çocuklardan bahsediyordu.
Yani ailelerimizde ben özellikle şunu çok iyi anlıyorum. Otizm bizim toplumumuzda çok yeni.
Ve çok fazla var şu an.
Yani çok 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 fazla var, çok yeni ve aileler için kolay değil kabul etmek. Ama tabii ki bu aşamaları artık geçip çocuğumuzun otizmini kabul edip ona göre bir eğitim programı oluşturmamız gerekiyor ve eğitimin sürekli olması gerekiyor. Tıpkı şunun gibi nasıl ilkokula giden bir çocuk ilkokul birde, ikide, üçte, dörtte, beşte ta ki liseye kadar dersler alıyorsa, özel eğitime ihtiyacı olan çocukların da kendi gelişim aşamalarına göre dersler alması gerekiyor. Yani üç ayda bu işi çözeriz, üç ayda otizmi yeneriz olayı yok. Yani keşke öyle bir şey olsa.
Peki devlet bu noktada ne kadar yardım ediyor ailelere?
Aa, aslında harika bir soru sordunuz. Eğer E H C P diye bir planı varsa çocuğun, bu iş aslında biraz aileler için çok daha olumlu gidiyor. Mesela bizim merkezimize devam eden çocuklarda E H C P planları varsa, anneleri çocuklarının bakıcısıysa, annelerin kendilerinin alabilecekleri bir funding var. Yani, e, bizim merkeze devam edebilmesi için. Hani o funding'i bize değil de direkt aileye veriyor devlet. Bu aslında çok güzel. Yine bu konuda da biz ailelerimizde ciddi bilgilendirme çalışmaları yapıyoruz. Ama E H C P'si dediğimiz eğitim, sağlık, bakım planı aslında bu bir rapor. Eğer çocuğun E H C P'si yoksa ve gerçekten doktor tarafından ispatlanmış bir condition'ı varsa, işte onda da E H C P başvurusuna yardımcı olabiliriz. Aileleri yönlendirebiliriz. Biraz uzun bir süreç. Yine E H C P'si olan çocuklarda da eğer anne çocuğunun bakıcısı değilse yine bu başvuruyu kendileri için yapabiliriz. Onları bu alanda yönlendirebiliriz. Dediğim gibi çocuğunuzun bir özel durumu varsa ve doktor raporunuz varsa, özellikle N H S doktor raporunuz varsa mutlaka çocuğunuzun haklarını arayın. Onların alabileceği fonlara mutlaka başvuruda bulunun. Çünkü onlar direkt ailelere ödeniyor. Onlar da onların eğitimleri için kullanabilirler.
Hocam o zaman ne diyelim son çağrı olarak beş Kasım'daki konferans için?
Bu anlattıklarımızın, benim işte kısa kısa özet geçtiğimin her şeyinin detayını çok detaylı bir şekilde konferansta görmek, yaşamak, deneyimlemek için bütün ailelerimizi, özel eğitim uzmanlarımızı konferansımıza bekliyoruz.